Oo.
Aa, Behlül hoş geldin.
Aa. Hoş bulduk.
Geleceğini söylemedin, sürpriz oldu.
Ben sürprizleri severim biliyorsunuz.
Hoş geldiniz.
Geç kaldın.
Hoş bulduk.
Hazırlanmam uzun sürdü amcacığım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne güzel çift olmuşlar değil mi? Bihter bakışlarıyla donduruyor yine. Pek sever beni sağ olsun.
Aa Behlül, yerimi kapmışsın.
Pardon ben...
Aa, otur otur lütfen. Sizler önemli konuklarımsınız.
Teşekkür ederiz.
Artık söyleyeyim de basın çıkarsınlar. Biz bize kalalım değil mi?